Geçtiğimiz hafta ilk bölümüyle ekrana gelen Şeref Sözü dizisinin setine gittik ve oyuncularla ilgi uyandıran diziyi konuştuk.
Öldüğümü duyarsan onu ara. Bana yıllar önce bir şeref sözü verdi. Türkler şerefi üstüne yemin edince sözlerinden dönmez.
Şeref Sözü ekranlara yeni bir soluk getirdi.
Beni de öldürecekler. Tek istedikleri bebek. Babam öldürülmeden önce beni arayıp sizin numaranızı verdi.
Şeref Sözü ekibinden çok konuşulmaya aday projeye dair ipuçları.
Biz hikayemize de çok güveniyoruz. Hikayemiz de gerçekten heyecan verici.
E, tutku dolu, heyecan ve aksiyon dolu bir senaryomuz var.
Diziyi merak edenleri neler bekliyor?
Değişik bir hikaye, değişik bir senaryo, iyi yazılmış bir senaryo.
Çok güveniyoruz işimize. Bence sezonun en iddialı işlerinden olduğunu düşünüyorum ben.
Allah'ım şahit olsun ki bu kanlı yaşların bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Mutlu olamayacaksınız.
Geçtiğimiz hafta ilk bölümüyle ekrana gelen Şeref Sözü izleyiciden olumlu bir geri dönüş aldı. Ada sahibi Adabeyli ailesinin başına gelenleri konu eden dizide Cihan Adabeyli'nin bir gün topraklarına eşi İsrail'e gelişi herkesi şok etti.
Ben Yasemin Adabeyli olabilmek için çok bedel ödedim. Ve sonunda yarın Cihan'ın karısı Yasemin Hanım olacağım.
Dizinin yeni bölüm tanıtımı da büyük ilgi gördü.
Allah'ım şahit olsun ki bu kanlı yaşların bedelini hepiniz ödeyeceksiniz. Mutlu olamayacaksınız.
Hayatını mahvettim, hayatını alt üst ettim. Bizim buradan hemen gitmemiz lazım.
Dizi setindeyiz. Dizinin başrol oyuncusu Tolgahan Sayışman'la beraberiz. Diziye çok güveniyor Cihan Adabeyli.
Çekim atmosferi olsun, prodüksiyonun e, büyüklüğü açısından sektöre de bize de son derece heyecan veren bir iş. E, başladık, yayına da girdik hayırlısıyla bakalım. Şimdi buradan gideceğiz. Benimle gelir misin?
Gelirim.
Nereye diye sormayacak mısın?
Yola çıkarken nereye diye sorulmaz.
Yanlışı değil. Biz hikayemize de çok güveniyoruz. Hikayemiz de gerçekten heyecan verici. Ee, çok değişik detaylara sahip güzel bir iş. Bakalım hayırlısı.
Şeref Sözü'nün etkileyici bir senaryosu var.
Ada e, sahibi e, bir ailenin, gelenekçi bir ailenin e, son ve güçlü temsilcisi. E, bir gün aldığı bir telefonla e, hayatı alt üst olur. Şöyle ki yıllar önce verdiği bir sözün peşinden, aslında bir aşkın peşinden e, Beyrut'a gider ve geri döndüğünde hiçbir şey bıraktığı gibi olmaz.
Hayatını mahvettim, hayatını alt üst ettim. Bizim buradan hemen gitmemiz lazım Cihan. Yalvarırım bizi gönder.
Benim karımsın ve gitmene izin vermiyorum.
Şeref Sözü'nün İsra Adabeylisi Sude Güler'leyiz. Dizinin güzeli de çok güveniyor oynadığı role ve senaryoya.
Tutku dolu, heyecan ve aksiyon dolu bir senaryomuz var. Hikayemiz çok güzel. Hepimiz inandığımız için seyircimizin de inanacağını düşünüyoruz. Alışılmışın dışında aslında güçlü, çok büyük zorluklarla baş etmek zorunda kalmış. Ama buna rağmen hayatı seven, mücadele eden bir karakter.
Sude Güler, Tolgahan Sayışman'la iyi anlaştığını söylüyor.
Partnerim oldukça yardımcı. <laughs> Çok tatlı, birbirimize çok uyumluyuz. Her şey çok güzel gidiyor ya.
Affetmek büyüklüktür. Bir kere ihanet eden bir daha eder. Enişte.
Cihan Adabeyli'nin can yoldaşı Hasan'a hayat veren Umut Kurt'layız.
Şeref Sözü vallahi çok özenli bir proje. Yıllardır üstünde çalışılmış bir proje. Biraz ada gibi bir karakter Hasan. Ee, masalsı bir karakter. Yani kendi dünyası öyle diyebiliriz. Ee, aslında çok uzaklara gitmek isteyen, şehir şehir, ülke ülke gezmek isteyen, farklı lezzetler tatmak isteyen, farklı hayatlar, farklı insanlar tanımak isteyen bir karakter. Fakat başına gelen olaylardan dolayı bu adadan kopamıyor.
Babam gitti ama oğlum geldi Mahbub.
Dizinin çekildiği adanın güzelliğine dikkat çekiyor Umut Kurt.
Gördüğünüz gibi koca adada sadece biz varız. Hem pandemiye yönelik çok iyi oldu bizim için, bütün ekip için. Ee, sağlıklı bir çalışma ortamına sahibiz. Bu çok önemli şu an. Ee, bir yandan da çok güzel bir yerde olmanın, her yerde çekim yapabilmenin e, rahatlığını yaşıyoruz. Zaten setle iç içe yaşıyoruz burada. O yüzden e, değişik, hoş bir deneyim yaşıyoruz hepimiz hep beraber.
Şeref Sözü'nün emsal Adabeylisi Hülya Darcan, karakterini çok sevdiğini söylüyor.
Yine anne oynuyorum ama bu defa farklı bir anne. Ee, onun için de e, çok hoşuma gitti.
Rolüyle ilgili çok sır vermiyor Hülya Darcan ve yorumu izleyiciye bırakıyor.
Büyük bir adanın sahibi olan bir ana oğulun hikayesi. Sa- tabii sadece ikisinin hikayesi değil. İkisinin dolaylı olarak içlerinde olacakları olaylar.
Eğer Yasemin'in dünyası başına yıkılırsa bugün...
Bir daha böyle konuşmalar yapıp beni tehdit edersen cehennemin olurum Sefer.
Şeref Sözü'nün gizemli kadınlarından Mahbube'yi canlandıran Meltem Gülenç'e göre dizinin en esrarengiz karakterini oynuyor.
Bence bayağı esrarengiz şeyler olacak. Seyirci çok merak edecek. Her bölüm yeni bir şeyle karşılaşacak. Ama her şey sürpriz tabii. Ben güçlü bir karakterim ama ben de her bölüm yeni bir yüzümle seyirciyi buluşturacağım.
<laughs> Sanırım esrarengiz kilit kadın ben olacağım sanırım.
Ve Öykü Çelik, dizinin kem gözlü kadını, güzel oyuncu, şeref sözüyle çok iddialı.
Çok heyecanlıyız, çok mutluyuz, çok güveniyoruz işimize. Ee, bence sezonun en iddialı işlerinden olduğunu düşünüyorum ben. Zaten birçoğunu gördük. Ee, birçoğuyla da aynı klasmanda olduğumuzu düşünmüyorum. Biraz seçenekler çoğaldı hikaye anlamında ama biz klasmanımızda tekiz bence.
Yasemin Adabeyli karakterine gelince.
Benim karakter yani e, anlatılmaz yaşanır, şöyle söyleyeyim. Kötü diyeceğim, aslında kötü değil. Gerçek sebepleri var. E, kendi alanını koruyor diyeyim. E, çok yırtıcı bir karakter diyebilirim. Ve e, korkusuz bir karakterde. E, o yüzden hatta oynamak da biraz böyle psikolojik savaş.